Είχα βάλει τη μασέλα γιατί νόμιζα θα με ρίξουνε. Αλλά φοβήθηκαν. Σου λέω σταγονίτσα στο βρακάκι. Πάμε παιδιά, έχω υγρανθεί. Γεια σας ξαδέρφια. Φεύγω.
Dördüncü ve son finalist Yunan Thomas Korelas. Thomas Korelas'ı tekrar seyrediyoruz. Bu iniş sevgili seyirciler. Daha sonra işte sularla mücadele başlayacak. Kurbağalı Dere, Düden Şelalesi, Tavşan Kaç, Dönerler ve Buton. 23 yaşında bir delikanlı. Bakın dikkatli gidiyor, iyi gidiyor ve sular seller yukarıdan yine iniyor. Haydi bakalım şimdi Thomas ne yapacaksın? Thomas Korelas'ı heyecanlı ve dikkatli bir şekilde takip ediyoruz. Doğrusu çok iyi geliyor. Evet, bu arada Kurbağalı Dere'den bir şeyler mi var diye baktım. Hayır değil. Hiç belli olmaz bu Kurbağalı Dere biliyorsunuz. Birdenbire iniverir adamın üzerine, adamın nefesini keser. Ama öyle olmadı. 23 yaşındaki topograf mesleği olan yarışmacımız Thomas Korelas şu anda Düden'in önünde Tahterevalli'de. Türk-Yunan mücadelesinde Thomas bakalım rakiplerini geride bırakabilecek mi? Evet, iyi gidiyor, iyi gidiyor Thomas Korelas. Sevgili seyirciler, hiç de kötü değil. Ne işin var burada diyor Yunanca.
Τι κάνουμε εδώ;
Ne işin olacak? Toplardan, küplerden dayak yemek işin. Dikkatli ol Thomas, ayakların kaymasın. Ve <laughs> işte gördüğünüz gibi sanki ağzımdan aldı işte. Çok da şanslı ayrıca. Bu düşüşte çok da şanslı. Çünkü merdivene yakın. Hadi bakalım Thomas. Hızlı bir şekilde çık yukarıya ve yine mücadeleye devam et. Ama sen sen ol, toplara ve küplere çok çok dikkat et. Şimdi tavşan kaçın üzerinde son derece dikkatli bir şekilde düşmemek için dikkat et. Ayağın da kaymasın. Hızlı gidiyor, iyi gidiyor. Of of of. Thomas boks da yapıyor. Nasıl oldu da bu yumrukları aldı ben doğrusu anlayamadım. Tam göğsünden alıyor darbeyi. Bakın hep birlikte seyrediyoruz sevgili seyirciler. Ve şimdi Thomas Korelas tekrar yukarıda. Çok iyi gidiyor bu çocuk. Birinci platformdan sonra 1,5 dönerin üzerine geldi. Arkasından 2 1,5 döner daha var ve de buton. Thomas çok iyi gidiyor. Thomas iyi gidiyor. Selanikli bu çocuk. 23 yaşında. Son 1,5 döner kaldı sevgili seyirciler. Heyecan son haddinde. Kendine geldiği anda ileriye doğru fırlayacak. Evet, artık hiçbir şey kalmadı. Butona son derece yakın. Buton ona, o butona bakıyor. Bakalım Thomas Korelas ne yapacak? Thomas Korelas butona basıyor.
Wipeout. Come on. Κοκκινοσκουφίτσος.